Kurban olduğum, beni duyuyor mu ya sen?
Lan! Dokunma! Hastamı yorma demedim mi ben sana? He?
Daha bir şey konuşmadım, lütfen biraz müsaade edin. Hipokrat yemin etmedim mi? O Hipokrat yeminine yazık günah değil mi senin?
Tamam. 2 dakika geçti. Hadi dışarı, dışarı, dışarı.
Ya doktor bey bak sen bilmiyorsun. Ben buna bir çakayım bir şey kalmaz.
Hadi, hadi, hadi dışarı, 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 dışarı.
Vallahi bak tıp okumuşsun ama sen bazı şeyleri bilemiyorsun yani.
Dışarı. Dışarı, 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 hadi.
Ben ona bir çak... Bak bir çakayım bir şey kalmaz yeminle diyorum sana.
Yürü be, çık. Manyak mı senin kocan ya? Neyse Nihale Hanım. İş tamamdır.
Teşekkür ederim doktorcum. Vallahi süpersiniz.
Vazifemiz efendim. Alayım ücretimi.
Ha, dur vereyim.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok
Jülidem? Ne yapıyorsun kız sen?
Yavrum gördüğün gibi tuvale biraz renk katıyorum. Muhteşem güzelliğime güzellik katıyorum. Beş hoş.
He anladım, neşen yerinde yani.
Ay niye yerinde olmayacakmış? Ay ne tuhafsınız lan. Bayılıyorsunuz değil mi böyle ezik, ezgin, yılgın kadınlara böyle makyajlar akacak, rimeller buradan dökülecek. Ay ne tuhafsınız erkek milleti olarak. Oh.
Yok seksi kobram, ben onu söylemek istememiştim. Hani bu neşen kimin için ya da neşen kimlere?
Ah, Karun'a.
Karun mu?
Ha.
O kim?
Canım kendisi çiçek gibi yakışıklı bir çocuk. Aynı zamanda 90 sultan gücünde zengin. Onunla buluşacağım da bu merasim ona yani.
Kız ablası falan var mı? Onu da bize ayarla bari. Bizim de gönlümüz gözümüz zengin görsün.
Canım dayısı var. Yapayım mı sana?
Benimle maytap mı geçiyorsun Allah aşkına?
Ay hadi naşla. Uğraşamam seninle. Düş pervazına hadi.
Kanım yerde kalmayacak. Geri döneceğim ulan!
Millet fikirleri alayım, nereye gidiyoruz?
Bilardoya gidelim.
Luna Park'a gidelim.
Sinemaya gidelim.
Karun sen niye bir şey demiyorsun?
Geldim, geldim. Ya arkadaşlar benim bir randevum vardı. Sizi satmak zorundayım. Hadi görüşürüz.
Allah Allah, ne oldu ki şimdi? O randevu mandevu diyor ama kesin halı saha maçına gidiyor, ben size söyleyeyim.
Yine bizi sattı. Hadi gidelim bari.
Görüşürüz kızım.
Yani buranın meyve suyu kokteyli şahanedir Jülide. Yani her cuma buraya gelip içmeden gitmem.
Anladım da yavrum ya ne bileyim şöyle şunun içinde azıcık promil bulunduranından alsaydık da şöyle tatlı tatlı mayışsaydık, böyle gerginliğimizi açsaydık, benim şöyle dudaklarım sana doğru uzasaydı, hatta masanın üzerinden sana doğru hafif gelseydim olma mıydı?
Program, alkol, babam duyarsa beni sıvazlar ağzıma. Mayışmayalım.
Bir dakika, baban mı? Baban karışıyor mu lan içmene?
Ya babam mı? Babam karışmaz da ben son dönemlerde biraz abarttım alkol olayını. Yani karaciğerim çok kötü, iyi beslenmeye çalışıyorum yani. O yüzden yoksa.
Ha, formumu korurum, kendimi fit tutarım diyorsun.
Aynen öyle.
Helal. Bu baban ne iş yapıyor senin bakayım böyle?
Kendisi fabrikatör.
Aa,
Hatta geçen gün benimle evlenmek isteyen fakir bir kıza çek vererek onu benden uzaklaştırdı.
Çek vererek. Anladım. Çok karışmıyor inşallah baban sana.
Yok canım, babam karışmaz yani, babam beni sever. Canım oğlum aşağı, canım oğlum yukarı. Yo ben...
Neyse hadi canım şerefle.
Şerefe Jülide abla. Ay ay ab. Jülide kadın.
Sen bana abla mı dedin?
Yok canım, ne ablası ya? Abla demedim. Ne ablası? Ben ablak dedim, ablak.
Bana.
Emrah Ablak. Emrah Ablak kendisi çok müthiş bir karikatüristimizdir. Ben PES 13'te kimse yenemez beni. Rap dinlerim.
Allah'ım ya, bu nasıl bir model ya? Yemin ediyorum telefonda konuşsam yüzünü görmesem liseli ergen diyeceğim. Benim de zaten bir tane normalim olmaz ki. Niye kendi kendime konuşuyorum ben? <clears throat> Hadi canım ye ye, karnın doyur hadi.
Buyurun Kurtuluş Bey, su için.
Ah, çok teşekkür ederim. Yalnız şu bey lafını kaldıralım. Biz yabancı mıyız Allah aşkına yani? <laughs> Ayrıca senin gibi böyle alımlı, güzel, fit bir akrabam olduğu için de ne kadar mutluyum bilemezsin.
Ay, ay çok sağ olun Kurtuluş Bey.
Aa, bey yok, bey yok. Burada iki tane çiçek, bir tane böcek var.
Ay şimdiye kadar senin gibi tatlı bir böcek görmedim. <laughs> Ayol bu genco seni niye sevmiyor? Şeker gibi adamsın. At çaya, karıştır iç.
Aslında dayım beni çok sever de yani çok uzun yıllar ayrı kaldığımız için biraz huysuzlanıyor herhalde. Ama yani sizin gibi bu kadar olgun, bu kadar alımlı bir bayanla evlendiği için de ayrıca ben o kadar mutluyum ki anlatamam yani.
Teşekkür ederim, sağ ol.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.